Hepinize merhaba. Podolog Derya Çoban ben. Annelere bebekleri için bir video çekeceğime söz vermiştim. Bir erişkin ayağında, genç bir arkadaşımızın ayağında uygulama göstereceğim. Bebek batık tırnaklarında anneler ne yapabilirler diye. Bebek yok şu anda, onun için genç bir arkadaşımızda benzer bir problem var. Hem neden oluyor kısmını rahatlıkla anlatabileceğim bir parmak yapısı var. Hem de uygulama bebeklerdeki uygulamayla hemen hemen aynı olacak. Şimdi öncelikle bilmemiz gereken şey şu: bebeklerin aslında tırnakları çok hızlı uzar ve hızlı uzayan bir tırnak bebeklerdeki ayaklarda el tırnakları çok hızlı uzarken, hatta bebek doğduktan sonrasında ilk bir ay içerisinde anne el tırnaklarını 2-3 kez kesmesi gerekirken ayak tırnaklarını bazen kesmiyor bile hiç. Çünkü embriyolojik dönemde bebeğin tırnağı yeterli derecede gelişmeden dünyaya gelmiş oluyor. Ve çocuk doğduktan sonra da parmak ucu toparlaklaşmışsa, ebeveyn ya da tırnak uzadı, çok derin tırnak kestiyse de toparlaklaşabilir. Bununla birlikte çorabını rica edebilir miyim? Bununla birlikte şu çorabından göstereyim ben. Bununla birlikte anneler çocuklarının çoraplarını çok küçük giydirdiklerinde ya da tulumunu yanlış giydirdiğinde yine parmak uçlarında bebeklerin batmasına sebep olabilir. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Anne babalar nasıl yapıyor çocuklarda, bunu göstereceğim. Şimdi maskemi taktım, hastama yaklaşıyorum. Şimdi ayağını düz uzatır mısın? Bu parmak ucuyla topuk çorabın birbirine oturması lazım. Eğer topuk küçük geliyor ve anne bebeğin ayağına çorabını giydirirken böyle giydirip şöyle şöyle çekiştirip topuğunu oturtturuyorsa bu parmakları büzüştürüyor ve parmak uçlarını büzüştürüyor. Neyi büzüştürüyor? Tırnağını çok derin kestiği çocuğun bu parmak uçlarını, burayı daha yakından gösterebilir misin? Parmak uçları iyice toparlaklaşmış olan, böyle etin içerisinde, tırnak etin içerisinde dokularında yüzeyinde olduğu durumlarda bir de çorap ve tulumla sıkıştırdığımızda enfeksiyon için o minnacık tırnaklar jilet görevi görüyor ve dokuyu kesiyor. Enfeksiyon için de uygun ortam hazırlıyor. Peki ne yapacağız? İster enfeksiyonlu olsun, ister enfeksiyon başlangıç safhasında olsun. Bu elimde gördüğünüz bant, kinezio tape dediğimiz bir bant. Şöyle göstereceğim. Şöyle bir medikal marketlerde satılıyor bu bantlar. Bizim istediğimiz şey çocukta parmak ucunun, yani parmak ucundaki dokunun etin üzerine olan temasını kesmek. Bunu neyle keseceğiz?
Bantımızı alacağız. Bantı dikey yönde böyle ortasından bir parçasını koparttık, altın arkasındaki şey. Parmak ucuna getirdik. Bebeğin parmak ucuna göre kestik. Yapıştırdık. Şöyle elimizle ısıtıyoruz. Burada tabii uygulama yaparken ayak kremsiz olacak. Parmaklar kuru olacak. Doku kuru olacak. Isıttık burayı. Yapışmasını güçlendirdik. Bunu çektik. Maksimum düzeyde. Böyle çektik. Getirdik. Parmağın şu arkayı gösterir misin Sevil? Parmağın şuraya yapıştırdık. Ve bundan sonrasını gerdirmeden elimizle yapıştırıyoruz. Şimdi ne yaptık? Bu parmak ucu tırnağın etin içerisine doğru giriyordu. Burası doku kapalı olduğu için. Şimdi burayı gerdirdik. Tırnağın çıkması için bir yuva hazırladık. Bu batan enfeksiyonlu tırnaklarda da böyle. Anneler bebeklerinizin ayağına böyle çok garip kremler, şunlar bunlar sürmeyin. Onlar iyileştirmez. Böyle getireceksiniz, dokunun kenarında en şişik olan ağrıyan tarafına getireceksiniz. Böyle minnacık ufak ufak sürterek ısıtıp sonra şuradan azıcık bastırıp tutup maksimum gerginlikle orta hatta getireceğiz. Ve şuradan serbest bir şekilde yapıştıracağız. Ne yaptık? Buradaki dokuyu da açtık. Buradaki tırnağın dışarı çıkması için yolunu oluşturmuş olduk. Şimdi bu yöntem gerçekten özellikle bebekler için çok efektif bir yöntem. Ben birçok bebek hastamda bunu kullandım ve çok başarılı. Çocuklarımıza, bebeklerimize özellikle tırnağın böyle yanlardan kesilmesi, cerrahi, kremler, antibiyotikler yazıktır. Onların canları acımasın. Sizler için hani en uygun olan bir yöntemimi sizinle paylaşmaya çalıştım. Bu yöntemde tek kritik nokta, eğer parmak ıslaksa, enfeksiyondan ıslandıysa bant sıyrılabilir. O zaman anneler sıkça bu işlemi yapmalılar. Yani şu anda bu ayak kuru olduğu için bantım tuttu ama nemli olsaydı bu bant kayacaktı. Dolayısıyla anneler belki yarım saatte bir bunu yapmanız gerekebilir. Bundan yılmayın ama en nihayetinde o yarayı da kurutacaksınız, bebeklerin yarasını da. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Tamam.